Herkese merhabalar. Bir önceki dersimizde ceza muhakemesine giriş yapmıştık. Ceza muhakemesinin şöyle bir özet kısmından bahsetmiştik. Artık kafamızda bir şeyler daha somut hale gelmeye başlamıştır. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi değineceğimiz ilk konu ceza muhakemesinde yer alan bazı tanımlar. Bu tanımlardan ilki şüpheli, soruşturma evresinde suç şüphesi altında bulunan kişiye şüpheli diyeceğiz. Yine kafamızda canlandıralım. Soruşturma evresi muhakememizin ilk evresiydi, değil mi? İşte bu evrede suç şüphesi altında bulunan kişi şüpheli olarak adlandırılır. Peki sanık, kovuşturmanın başlamasından itibaren hükmün kesinleşmesine kadar suç şüphesi altında bulunan kişiyi ifade ediyor. Yani kovuşturmanın başlaması savcının hazırladığı iddianamenin mahkeme tarafından kabulüyle olur. İşte kovuşturmanın başlamasından hükmün kesinleşmesine kadar kısaca kovuşturma evresinde suç şüphesi altında bulunan kişiye de sanık diyoruz. Bir diğer husus müdafi, şüpheli veya sanığın ceza muhakemesinde savunmasını yapan avukat müdafi olarak adlandırılıyor. Vekil, katılan, biraz sonra bahsedeceğiz, suçtan zarar gören ve malen sorumlu kişiyi ceza muhakemesinde temsil eden avukat. Demek ki gerek vekil gerekse de müdafi, bunlar birer avukat ama farklı farklı kimselerin avukatları olduğunu unutmayalım. Devam edelim. Soruşturma, bunu mutlaka yanına bir yıldız koyalım. Önemli bir tanım var. Kanuna göre yetkili mercilerce suç şüphesinin öğrenilmesinden iddianamenin kabulüne kadar geçen evre soruşturma evresi olarak adlandırılıyor. Yine tablomuz üzerinden gösterelim. Suç şüphesinin öğrenilmesinden iddianamenin kabulüne kadar geçen evre soruşturma evresi. Peki kovuşturma iddianamenin kabulüyle başlayıp hükmün kesinleşmesine kadar geçen evre. Dikkat! Bu evrelerin ne zaman başladığı, ne zaman bittiğine çok dikkat et. Çünkü Ö S Y M bu tanımlarla ilgili bir soru getirdiği zaman karşımıza o kelimeler üzerinden seni e, yanıltmaya çalışacak. Bakın, kovuşturma iddianamenin kabulüyle başlıyor, hükmün kesinleşmesine kadar geçen evreyi ifade ediyor. İddianamenin kabulüyle başlayıp hüküm kesinleşinceye kadar devam eden evre. Seni yanıltmak için şunu yazabilirler. Kovuşturma iddianamenin kabulü ile başlayıp hüküm verilinceye kadar devam eden evre diyebilir. Hayır, hüküm kesinleşinceye kadar devam eden evre. Yani bu bağlamda mahkeme hükmünü veriyor, kanun yollarını da, olağan kanun yollarını da içine alan evredir kovuşturma evresi. Hüküm kesinleşinceye kadar devam eden evre. Bir diğer tanım yine önemli olacak, mutlaka yanlarına yıldız koyalım. İfade alma ve sorgu. İfade alma, Şüphelinin kolluk görevlisi veya Cumhuriyet Savcısı tarafından soruşturma konusu olayla ilgili olarak dinlenilmesine ifade alma diyoruz. Demek ki ifade almayı Cumhuriyet Savcısı ya da kolluk kuvveti yapıyor. Hakim yapmıyor, dikkat. Peki hakimin kişiyi dinlemesine ne ad vereceğiz? Sorgu. Şüpheli ya da sanığın hakim ya da mahkeme tarafından soruşturma veya kovuşturma konusu suçla ilgili olarak dinlenmesi sorgu olarak geçiyor. Bakın, özü itibariyle bu yapılan işlemler birbirlerine çok benzer. Ama yapan makamlar farklı. Şüpheli ya da sanığı hakim ya da mahkeme dinliyorsa sorgu, şüpheliyi soruşturma konusu olayla ilgili olarak savcı ya da kolluk gücü dinliyorsa ona ise ifade alma diyeceğiz. Lütfen karıştırma, önemli. Peki devam edelim. Bir diğer tanım, o da malen sorumlu. Neymiş acaba? Yargılama konusu işin hükme bağlanması ve bunun kesinleşmesinden sonra maddi ve mali sorumluluk taşıyarak hükmün sonuçlarından etkilenecek ve bunlara katlanacak olan kişi malen sorumlu kişi olarak karşımıza çıkıyor. Yargılama konusu işin hükme bağlanmasından, hükmün sonuçlarından cezai yönden etkilenmiyor. Mali yönden bu sonuçlardan etkilenecek olan kişi. Mesela borçlar hukuku dersini hatırla. Borçlar hukuku dersinde bu adam çalıştıranın kusursuz sorumluluğundan bahsedildi sana. Mesela ben bir işverenim, benim bir personelim var. Personelim benimle ilgili bir işi görüyor. Şirketimize ait bir aracı kullanıyor. Aracı kullanırken dikkatsizliği sonucunda benim işimi görürken birinin yaralanmasına sebebiyet veriyor. Benim o personelim hakkında taksirli yaralamadan ceza davası açıyor savcı. Ceza davası onun hakkında açılır. Ama o yargılamanın sonucunda işin mali açıdan etkilenecek olan kişilerden birisi de benim, değil mi? Çünkü o yaralanan kişi bana karşı, adam çalıştıran kişiye karşı tazminat davası açabilir. İşte biz buna ceza yargılamasında mali yönden sorumlu kişi diyoruz. Yargılama konusu işin hükme bağlanmasından ve hükmün kesinleşmesinden maddi mali sorumluluk üstlenerek hükmün sonuçlarından etkilenecek olan kişi. Bir diğer tanım suçüstü. Şöyle bir göz atalım. Bakın neyi suçüstü olarak kabul ediyorlar? İşlenmekte olan suç suçüstüdür diyor. Mesela Etrabe'nin çantasına yapıştım, çekiştiriyorum. Yağmalamaya çalışıyorum. Suçüstü hali.
Ya da şu da suçüstü hali. Henüz işlenmiş olan fiil ile fiilin işlenmesinden hemen sonra kolluk, suçtan zarar gören veya başkaları tarafından takip edilerek yakalanan kişinin işlediği suç, suçüstüdür diyor. Mesela Etrabe'nin çantasını aldım, kaçtım. Etrafe arkamdan bağırıyor. Çantamı kaçırıyorlar, hırsız diyor. O sırada esnafın bir tanesi Etrabe'nin sesini duydu ve benim üstüme atlayarak beni yakaladı. Bu bir suçüstü halidir. Evet. Peki her zaman sen suçlu olmayacaksın, birazcık da ben suçlu olayım değil mi? Ya da şu da suçüstü kabul ediliyor. Fiilin pek az önce işlendiğini gösteren eşya veya delille yakalanan kimsenin işlemiş olduğu suç da yine suçüstü hali olarak kabul edilecek. Suçüstü halinin bazı önemli sonuçları olacak. Onu ilerleyen derslerimizde göreceğiz ama suçüstü halinin ne olduğunu şöyle kafamızda bir canlandıralım. Bu üç maddeye dikkat edelim. Peki toplu suç, bir yıldız da burası. Aralarında iştirak iradesi bulunmasa da üç veya daha fazla kişi tarafından işlenen suç. Sayıya dikkat. üç veya daha fazla. Önemi ne olacak? Önemi ilerleyen derslerimizde bahsedeceğiz. Gözaltında karşımıza çıkacak. Gözaltı durumunda toplu suç varsa gözaltı süresi uzatılabilecektir gibi. Ve bu tanımlardan en önemlisi ki istatistiksel bağlarda baktığımız zaman da en çok soru gelen kısım disiplin hapsi. Diyor ki kısmi bir düzeni korumak amacıyla yaptırım altına alınmış fiil dolayısıyla verilen, seçenek yaptırımlara çevrilemeyen, ön ödeme uygulanamayan, tekerrüre esas olmayan, şartlı salıverme hükümleri uygulanamayan, ertelenemeyen ve adli sicil kayıtlarına geçirilmeyen hapsi ifade eder diyor. Kısmi bir düzeni korumak amacıyla yaptırım altına alınmış fiil dolayısıyla verilen, ertelenemeyen, adli sicil kayıtlarına geçirilmeyen, tekerrüre esas olmayan, seçenek yaptırımlara çevrilemeyen, ön ödeme hükümleri uygulanamayan, şartlı salıverme hükümleri uygulanamayan hapis. Altı tane özelliği var. Soru şu. Aşağıdakilerden hangisi disiplin hapsinin özelliklerinden birisi değildir? Örnek verelim. Daha sonra bahsedeceğiz. Duruşmada düzen ve disiplini sağlayan kişi hakim ya da mahkeme başkanıdır. Duruşmanın düzen ve disiplini bozan bir kişi olursa onu duruşma salonundan dışarı çıkartırır. Çıkmamakta direnirse o zaman o kişiye karşı dört güne kadar disiplin hapsi verilebilir. En fazla dört gün. Bakın bu dört günlük disiplin hapsi bazı özelliklere sahip. Bunun ertelenebilmesi mümkün değil diyor.
Bunun ön ödemeye tabi tutulabilmesi mümkün değil. Yani parası neyse ödeyeyim diyemezsin. Dört günü yatarsın. Bu disiplin hapsi hakkında şartlı salıverme hükümleri uygulanmaz diyor. Yani belli bir miktarını yatıp da kalan kısmını dışarıda tamamlayabilmen mümkün değil. Ha bu disiplin hapsi adli sicil kaydına geçmez. Bu disiplin hapsi o yüzden de tekerrürde kullanılmaz. Daha sonra bir suç işlediğin zaman tekerrüre düşmüş olmayacaksın. Altı tane özellik var. Hangisi disiplin hapsinin özelliklerinden birisi değildir? Önemli. Peki, tanımlarla ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Şimdi gelelim şu kısma. Ceza muhakemesinde makamlar. Şimdi üç makam var. İddia makamı, yargılama makamı ve savunma makamı. Bunu yine şöyle e, somut bir şekilde kafamızda canlandıralım mı? Bir duruşma salonunu gene şöyle bir kafamızda canlandıralım. Duruşma salonunun profilini. Seyirci olarak bir ceza mahkemesindeki duruşmaya katıldın. Burada oturuyorsun. Hemen karşında yargılama makamını göreceksin. Yargılama makamı hakim. Hakim teşkil ediyor. Toplu mahkemesi hakimler. Peki e, yargılama makamının hemen sağ tarafında iddia makamı yer alacak. Sol tarafında ise savunma makamı yer alıyor. Biz önce iddia makamını inceleyerek başlayacağız. İddia makamı kendi içerisinde ikiye ayrılacak. Kamusal iddia makamı, bireysel iddia makamı. Kamusal iddia makamı Cumhuriyet Savcısı teşkil ediyor. Bakın aslında olayı başlatan kamusal iddia makamı. Hani davasız yargılama olmaz ilkesi demiştik ya. Bir ceza davasının görülebilmesi için bir mahkemede önce savcının sanığın suç işlediğine dair bir iddia ortaya atması lazım. Bizim sistemimizde bu iddiayı ortaya atan kişi ise savcı. Kamusal kamu adına dava açan kişi. Ve her mahkemenin makamının yanında savcılık örgütü bulunuyor. Savcının en temel görevi ceza yargılamasında soruşturma yapmak, soruşturmayı yürütmek. Yani bu bağlamda soruşturma işlemini bizzat kendisi yürütebileceği gibi emrindeki kolluk marifetiyle de yürütebilir. Soruşturma aşamasında tanıkları dinleyebilir, ifade alabilir, delilleri toplayabilir, yer gösterme yaptırabilir, gecikmesinde sakınca bulunan hallerde keşif yaptırabilecek pek çok yetkisi var savcının ki bunlardan bahsedeceğiz zaten ilerleyen kısımlarda. Ve savcı soruşturmasını yürütürken sadece sanığın aleyhine olan değil, lehine olan delilleri de toplayacaktır. Örnek vermek gerekirse benim hakkımda kasten öldürme suçu işlediğim iddiasıyla bir soruşturma yürütüldüğünü düşünelim.
Ve bu soruşturmayı yürüten savcı tabii benim aleyhime olan delilleri toplayacak ama varsa lehime olan delilleri de toplayacaktır. Mesela ben birisini öldürmüşüm. Savcı benim hakkımda bir iddianame düzenleyip kamu davası açarken şunu talep eder. Der ki işte Kerem Çetin Tekeş'in Türk Ceza Yasası'nın seksen birinci maddesi hükümlerini ihlal ettiği için müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasını. Ama varsa benim lehime olan hususlar bunları da gösterecek. Mesela öldürdüğüm kişi yani maktul olaydan bir saat kadar evvel bana çok ağır küfürler ettiğini varsayalım. Bu durumda savcı iddianamesinde şunu da ekler. Der ki maktulün e, sanık Kerem hakkında bir saat öncesinde ağır küfürler ettiğinden, Kerem bu eylemi haksız tahrik altında gerçekleştirdiğinden, Kerem hakkında Türk Ceza Yasası'nın yirmi dokuzuncu maddesi hükümler uyarınca da haksız tahrik indiriminin uygulanmasını talep ediyorum diyecek. Yani savcı benim hem aleyhime hem de lehine olan hususları göstermek durumunda. Ve soruşturmada e, görev yapan savcı ile kovuşturmada görev yapan savcının aynı savcı olması gerekmiyor. Savcılar değişebilir. Savcının görevi sadece soruşturma işlemi yapmak değil, başka görevleri de vardır. Savcı hüküm açıklandıktan sonra hükme karşı kanun yollarına başvurabilir, istinafa ya da temyize gidebilir yani. Yine savcının bir diğer görevi de cezanın infazını sağlamak. beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanuna göre savcı, ceza, Cumhuriyet Savcısı cezanın infazını da sağlayacak, bunu gözetecek. Peki, kamusal iddia makamını demek ki savcı oluşturuyor. Ama bir de bireysel iddia makamı var. Bireysel iddia makamı. Bizde mağdur ceza davası açamaz. Suçtan zarar görmüş olan kişi ceza davası açamaz. Bakın, mağdur ya da suçtan zarar gören bir kişi varsa onun açacağı dava hukuk mahkemesinde açacak davadır. O da tazminat davası falandır. Mağdur ya da suçtan zarar gören kişi ceza davası açamaz. Onlar şikayetçi olur ya da ihbarda bulunur. Ortada bir suç varsa suça ilişkin ceza davası ancak savcı tarafından açılır. Ama savcının açmış olduğu ceza davasına isterse mağdur, isterse suçtan zarar gören gerçek ya da tüzel kişiler, isterse malen sorumlu kişiler bu davaya katılma talebinde bulunabilir. Eğer bu saydığım kişiler davaya katılırlarsa bunlara katılan ya da eskilerin ifadesiyle müdahil adını veririz. Peki şimdi bundan bahsedeceğiz. Bu saydığım kişiler kamu davasına nasıl katılabilir? Gelin beraber bir bakalım. Kanun diyor ki mağdur, suçtan zarar gören gerçek ya da tüzel kişi ya da malen sorumlu kişi ilk derece mahkemesinde kovuşturma evresinin her aşamasında, dikkat, hüküm verilinceye kadar Hüküm verilinceye kadar şikayetçi olduklarını bildirerek kamu davasında katılma talebinde bulunabilirler diyor. Önemli. Demek ki bak buradan iki tane çok önemli kısım var dikkat etmemiz gereken. Kamu davasına kim katılma talebinde bulunabiliyor? Mağdur. Başka? Suçtan zarar gören gerçek ya da tüzel kişi olabilir. Veyahut malen sorumlu kişiler. Bak dört tane gruba ayırabiliriz aslında. Peki bu saydığımız kişiler ne zamana kadar davaya katılabilir? Dikkat! İlk derece mahkemesinde, ilk derece mahkemesinde hüküm verilinceye kadar. Şimdi ceza yargılamasında genel görevli ilk derece ceza mahkemeleri ya Asliye Ceza Mahkemesi'dir ya da Ağır Ceza Mahkemesi'dir. Sanık işlediği suçun ağırlığına göre ya ağır cezada ya da Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanır. Demek ki bu ilk derece mahkemelerinde hüküm verilinceye kadar davaya katılma talebinde bulunabilirsin. Buradan şu anlam çıkıyor. Kanun yolu aşaması dediğimiz istinaf ve temyiz aşamasında davaya katılma talebinde kural olarak bulunulamaz. Ama şu olabilir. İlk derece mahkemesinde davaya katılma talebinde bulunmuştu diyelim ki mağdur ve fakat bu talebi reddedildi. Ya da böyle bir talepte bulunmuştu ilk derece mahkemesinde ama karara bağlanmadı. İşte bu iki durumda kanun yolu aşamasına geçildiği zaman kanun yolu aşamasında da açıkça belirtilerek davaya katılma isteminde bulunulabiliyor. Peki davaya katılma istemini nasıl yapıyorlar? Normalde davaya katılma istemini mahkemeye verecekleri bir dilekçeyle ya da duruşmaya gelmişlerse duruşmada sözlü talebin tutanağa geçirilmesi suretiyle oluyor. Hatta duruşmada e, geldi ve şunu söyledi mağdur, ben karşı taraftan şikayetçiyim dedi. Şikayetçi olduğunu belirtirse o zaman mahkeme kendisine davaya katılıp katılmayacağını soracaktır. Ve davaya katılma talebinde bulunduğu zaman bu saydığım kişiler otomatik olarak davaya katılmaz. Davaya katılıp katılmayacağı konusundaki kararı gene mahkeme verecek ve mahkeme bu kararı verirken savcının görüşünü alacak, sanığın ve müdafiin görüşünü aldıktan sonra o mağdurun ya da suçtan zarar gören gerçek ya da tüzel kişinin ya da malen sorumlu kişinin davaya katılıp katılmayacağı konusunda kararı verecek. Peki birkaç şey daha var burada dikkat etmemiz gereken. Diyor ki katılma davayı durdurmaz. Evet, böyle bir altını çizelim. Katılma davayı durdurmaz. Davaya katılmış olması diyelim ki mağdurun davanın başka bir tarihe ertelenmesi sonucunu doğurmayacaktır otomatik olarak. Peki soru şu. Diyelim ki e, bu davaya on on iki bin yirmi beş tarihinde mağdur katıldı. Hatta şuraya yazalım. Şöyle.
Mağdur on on iki bin yirmi beş tarihinde bu davaya katıldı. Katılmadan önceki kararlar katılana tebliğ edilmez. Davaya katılma tarihi esas alınacak. Katılmadan önceki kararları katılana tebliğ etmeyecekler. Bundan sonra alınan kararlar tabii ki tebliğ edilecektir. Peki soru şu. Bu katılmadan önce mahkemenin aldığı kararlara karşı acaba kanun yoluna başvurabilir mi davaya katılan? Örneğin alınan bir karara karşı diyelim itirazda bulunabilir mi? Olabilir ama bunun için şöyle bir kıstas, bir ölçüt getiriyor. Katılmadan önceki kararlara karşı kanun yoluna başvurabilmesi için o kararlara karşı savcı için öngörülen sürenin geçirilmemiş olması lazım. Yani o davaya katılmadan önce alınan kararlara savcı da kanun yoluna gidebilir. Savcının o kanun yoluna gidebilmesi için, örneğin itiraza başvurabilmesi için iki haftalık süresi vardır. Bu süre geçmemişse davaya katılan kişi de katılmadan önceki kararlara karşı kanun yoluna başvurabilecek. Peki katılan vazgeçerse ya da ölürse katılma hükümsüz kalır ama katılanın ölmesi halinde mirasçıları da katılanın haklarını da devam ettirmek üzere yine davaya katılabileceklerdir. Son olarak notlarımızda yazdık. Soru değeri olacağını düşünmüyorum ama şöyle bir göz gezdirirsin. Bu e, davaya katılan mağdur ya da suçtan zarar gören, alt sınırı beş yıldan fazla hapis cezasını gerektiren bir suçun mağduruysa, zarar gören olmuşsa ya da e, işkence, eziyet suçunun e, mağduru olmuşsa, kadına karşı işlenen bir yaralama suçunun mağduru olmuşsa, cinsel saldırı suçunun, cinsel istismar suçunun mağduru olmuşsa, istemi halinde kendisine bir avukat görevlendirilir diyor. Hatta şöyle bir durum var. Katılan, suçtan zarar gören mağdur e, çocuksa, sağır dilsizse, kendisini savunamayacak derecede akıl e, hastasıysa istemi olmadan da kendisine mutlaka bir tane avukat görevlendirilecektir. Ama bu kısım e, K P S S düzeyinde soru olarak gelecek bir detay değil. Belki hakimlikte, H M G S'de bakılacak bir mevzu olacaktır. Evet, davaya katılma ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir sonraki dersimizde savunma makamıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.